Wolvox 8 programında depo tanımlarınızı oluşturarak stok kartlarınız üzerinde varsayılan depoları belirtebilir veya stoklarınızın hangi depolardan işlem gördüğünü kayıt altında tutabilirsiniz. Bu işlemlerin yanı sıra depo envanterleri alabilir veya depolarınız arası transfer işlemi uygulayabilirsiniz. Depo tanımlarının nasıl oluşturulduğunu daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Oluşturacağımız deponun adını, yetkilisi, telefon, faks, adres gibi iletişim bilgilerini dolduralım. Hareket girişi yaptığımız ancak artık kullanmak istemediğimiz depoları pasife almak için aktif seçeneğini kaldırabilirsiniz. Terminal yetkileri sekmesinde sisteme giriş yapmış kayıtlı terminaller listelenmektedir. Oluşturduğunuz depoyu belli bir terminale yetki vermek için kayıtlı terminaller alanından yetkilendirilen terminaller alanına aktarmanız gerekiyor. Kullanıcı yetkileri sekmesinden ise kayıtlı olan kullanıcılarınızdan oluşturduğunuz depoyu kullanmakla yetkili olan personellerinizi yetkilendirilen kullanıcılar alanına aktarabilirsiniz. Daha detaylı bir yetkilendirmeyi kontrol paneli programı içerisinde yer alan kullanıcı yetkilendirme alanından faydalanarak oluşturabilirsiniz. Depo kaydını tamamlamak için alt tarafta yer alan Kaydet butonuna basabilir. Yeni bir depo kaydı eklemek için ise yine alt tarafta yer alan Yeni kayıt ekle butonundan faydalanabilirsiniz. Ekranın üst kısmında yer alan Eşitle butonundan faydalanarak daha önce depo modülü kullanılmadan yapılan tüm stok hareket, giriş ve çıkış işlemlerinin üzerinde bulunduğunuz depoya eşitlenmesini sağlayabilirsiniz.